Merhaba sevgili çocuklar. Geçen Türkçe dersinde noktalama işaretlerinden noktayı, virgülü, ünlem işaretini gördük. Virgülü gördük, ünlem işaretini gördük, soru işaretini gördük. Bugün de bu dersimizde kesme işaretini göreceğiz. Kesme işareti özel isimlerde kullanılır. Özellikle özel isimlerin kısaltmalarda ne yaparız? Gelen ekleri ayırmada kullanırız. Örneğin özel isimlere, kısaltmalara ve sayılara gelen ekleri ayırma işaretini kullanarak bu işareti de işte gördüğünüz gibi nedir? Kesme işareti kullanılır. Özel adlara gelen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunu daha önceki derslerimizde gördük. Yapım eklerini, yani c, l, l gibi ekleri ismin sonuna getirdiğiniz zaman burada kesme işaretini kullanamazsın. Ancak getireceğimiz ekleri ne olması lazım? Hal ekleri, durum ekleri dediğimiz eklerde kullanabiliriz. Yani çoğul ekleri Malatyalılar diyemeyiz. Yani Malatyalılar kelimesini yazarken lar çoğul eki olduğu için ne yapar? Bitişik yazılır. Malatyalı. Ama hangi Malatyalı? Özel isim, Malatya özel isim ama sonuna gelen bu yapım ekleri sözcükten kesme işaretiyle ayrı yazılmaz. Çoğul ekleri de ayrı yazılmaz. Ancak hal, durum ekleri dediğimiz i, e, d, dan gibi eklerini yapabiliriz. Ayrı yazabiliriz. Çoğul ekleri de çoğul anlamı kattığı için bu da özel isim olmaz. Bir tek varlığı tanıtmaz. Malatyalı deyince birçok Malatyalı insan var. Ama Malatya ya dediğimiz zaman Malatya ya araya A, E durum eki gelir. Araya da kaynaştırma harfi girer. Bunu işte o zaman Malatya kesme işareti ya ile yazabiliriz. Yani orada kesme işaretini kullanabiliriz. Cümlelerde nerelere kesme işareti konulmalıdır? Kırmızı kaleminizle işareti koyunuz diyor. Evet. Sevinç Hanım'a Sinop'u gezdirdik. Bakın Sevinç Hanım'a Sinop'u gezdirdik. Sinop U. Burada i durum eki aldığı için bunu ayrı ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Burada kalemi alıp yazabilir, işaretleyebiliriz bakalım. Kalem alabilir miyiz? Evet. Şuraya koyabilirim. Gördünüz mü? Ablam 1985 T. Buraya da kullanabilirim.
Buraya da kullandım. İstanbul'da, buraya da kullandım. Efendim doğmuştur. Hakan'ın Urfalı, buraya olmaz. Yapım eki almış olduğunu bilmiyordu. A'dan kesme işareti kullanmam lazım. Şuraya, evet. Z'ye buraya da kullanmam lazım. Bir çırpıda sayabilirim. Türkiye Büyük Millet Meclisi kesme işaretini kullanabilirim buraya. Efendim Cumhurbaşkanı Atatürk'tür. Atatürk yine kesme işaretini ne yaparım? Kullanabilirim. Diğer yandan Ankaralı ne yapamam? Ankaralı yapım eki aldığı için olmaz. Ankaralı hangi Ankaralı? Belli değil. Binlerce Ankaralı, milyonlarca Ankaralı var. Ahmet'in özel isim buraya kullanabiliyorum. Efendim ailesi gelmiş. Ece'yi anaokuluna yazdırdık. Ece, Y. Burada da Y'yi ne yapacağım? Ayrı yazacağım. Bu şekilde bunu ne yapıyorum? Hal eklerini, gelen ekleri, ismin sonuna gelen durum yani hal eklerini kesme işaretiyle ne yapıyorum? Ayrı yazıyorum. Ama yapım eklerini kesme işaretiyle ayıramayız. Çoğul ekleri ayıramayız. Bunu bu şekilde bileceksiniz. Evet. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarından kesme işaretinin yanlış kullanıldığı yerleri kutusuna çarpı işareti koyunuz. Atatürkçü. Evet. Bu Atatürkçü bitişçü ne olmuş? Yapım eki. O zaman bu bitişik olması lazım. Bu doğru. Ne? Kesmetin yanlış kullandığı yerlerin kutusuna çarpı işareti koyabilirim. Bunu koydum. Senaların, bakın bunu kesme olmaması lazım. Bu da yanlış. Senaların bitişik olması lazım. Cumhuriyet İlkokuluna, buna doğru. Buket doğru. Burada doğru. İzmirli yanlış. Çantacı yanlış. Efendim Rıza Efendi'ye doğru. Bu gibi kelimeler bakalım. Doğru. Bakın. Başka şuna evet. Buna doğru. Bunlar da bu şekilde ne yaptık? Bulmuş olduk. Evet. İki nokta işaret üst üste. Nerelerde kullanılır? Bu iki noktayı biz kullanıyoruz. Yazma kurallarından noktalama işaretini kullanırken nerelerde kullanıyoruz? Kendisinden sonra örnek verecek veya açıklama yapılacak cümlelerin sonuna konulan noktalama işaretine iki nokta denir. Bir daha söylüyorum. Kendisinden sonra örnek verilecek yani açıklama yapılacaksa Bu cümlenin sonuna noktalama işaretlerinden iki noktayı kullanabiliriz. Evet. Cümlede iki nokta bulunması gereken yerlerine yazalım. Çocuk merakla sordu. Bana ne getirdiniz? İkinci, tam kapıdan çıkmak üzereyken sordu. Yarın yazılı var mı? Evet. Bakın iki nokta üst üste konulması gereken yerleri ne yapıyorum? Belirtiyorum. Soruyor. İki nokta üstte. Kendinden sonra diyor. Bak açıklama yapılacaksa. Burada da açıklama var. Çocuk merakla sordu. Açıklanması gerekir. Tam kapıdan çıkmak üzereyken sordu. Açıklanması gerekir. Bu işin püf noktası şudur. İki nokta üst üste. Birliğinden şaşmamak. Evet. Diğeri, dedem anneme saat kaç diye sordu. Dedem anneme saat kaç diye sordu. Açıklama yapıyor. Evet. Aşağıda verilen fıkralarda eksik bırakılan noktalama işaretlerini tamamlayınız. Hocaya sormuşlar. Evet. Bakalım. İki nokta. Açıklama gelecek. Bir diğeri, efendi demişler. Padişah mı büyük yoksa çiftçi mi? Yine hoca bakalım. Evet. Efendi demişler nokta. Padişah mı büyük yoksa çiftçi mi? Soru işareti. Hoca cevap verecek, açıklama yapacak. İki nokta üst üste. Evet. Çiftçi büyük elbet demiş ve eklemiş. Açıklama yapmış. Yine bakalım. İki nokta üst üste geliyor. Küçük çiftçi buğday yetiştirip vermezse padişah açlıktan ölür. Evet. Bir nokta, cümle bitmiş oldu. Devam ediyoruz. Nasrettin Hoca kasabadan bir sürü kitap almış. Bir çuvala koymuş. Evet. Çuvalı sırtına almış. Eşeğine binmiş. Köye doğru gidiyormuş. Yolda hocayı biliyormuş. Buraya gelecek işaret ve yolda hocayı görenler ne olacak? İki nokta üst üste orada kullanılacak. Efendim, evet, nokta. Devam ediyoruz.
İki nokta üst üste gelecek. Evet, aman hoca çuvalı niye kendi sırtına aldın? Devam ediyoruz. Bakalım. Evet. Soru işareti geliyor. Hoca iki nokta üst üsteyi kullanıyoruz. Evet. Hoca açıklama yapacak. Devam ediyoruz. Ne yaparsın demiş nokta. Zavallı hayvan zaten benim bütün kahrımı çekiyor. Kendi bindiğim yetmiyormuş gibi çuvalı da ona taşımaya gönlüm razı olmadı demiş. Bakalım burada. Evet. Nokta cümle bitmiş oldu. İki noktayı da bu şekilde nerelerde kullanmamız gerektiğini anlamış olduk. Yani açıklanması gereken cümlelerden sonra, kendinden sonra açıklanması gereken cümlelerde kullanılan neymiş? Noktalama işareti. Kendinden sonra örnek verilecek. Yani söylüyorsun, söylüyorsun, anlatıyorsun, açıklama yapacaksın, örneklendirme yapacaksın. İşte o zaman iki nokta üst üste ne yapıyorsun? Kullanıyorsun. Evet. Kısa çizgi. Satır sonuna sığmayanlarda kullanabilirsin. Farklı yerlerde kullanabilirsin. Bakalım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri hecelerinden bölerken, yani hecelerinden ayırırken kullandığımız noktalama işaretine kısa çizgi diyoruz. Tabii kısa çizgi çıkarma işleminde de kullanılıyor. O ayrı bir şey. Ama yazıda bizim. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Evet. Hangisinde? Bakın burada hangisinde var bakalım. Görgü. Burada kullanılabilmiş. Anahtar. Bunlarda kullanılmış. Güldü. Bakalım. Evet. Bu çıkarma işaretinde kullanılmış. Şurada olması gerekir. Burada da anahtar. Bakın. 4. 4'e geçtik. Efendim. Buna bakalım. 1, 6. Bakalım oraya geliyor. Yine 1. Satır sonuna sığmayan gördünüz işte. Yazmış. Ondan sonra ayırmış. Öncesi. Öncesi. Bu birinci. Buna bakıyorum. 7. Ankara İzmir arası kaç kilometredir? Orada da kullanılmış. Burada bakalım. Onu görmeyeli 3-4 ay oldu. Efendim burada da güldü kelimeleri nedir? Kesin olarak bilinmeyen rakamlar arasında konur. Evet. Burada dil bilgisine kökleri ve ekleri ayırmak için konur.
Görgü burada görgü, ek ve kök olarak açıklanmış. Heceleri göstermek için kullanılır. Evet, anahtar. Evet, 5. Matematikte çıkarma işlemi olarak kullanılır. 32 eksi 4 gördük. Kelimeler arasında ve ile anlamlarını vermek için kullanılır. Evet, burada Ankara-İzmir arası kaç kilometredir? Araya Ankara-İzmir arasına konmuş. 8. Sıfırlardan küçük değeri göstermek için kullanılır. Evet. Evet. Eylemlerin kök ve eklerini ayırmada kullanılır görgü dedik. Bu şekilde 7'de derece, sıcaklık derecesini eksi artı olarak gösterdiğimiz konuları ne yaparız? Anlatırız. Bu da kısa çizgi olarak anlatıyoruz. Konuşma çizgisi uzun çizgi satır başlarında konuşmalarda kullanılan bir işarettir. Karşılıklı konuşmalarda konuşmanın değiştiğini göstermek için kullanılan noktalama işaretleridir uzun çizgi. Örneğin gece yatarken ailesine iyi geceler demeyi hiç unutmaz. Umut, anneciğim, bakın Umut konuşacak. İki nokta üst üste ve konuşma çizgisi başlıyor. Anneciğim, babacığım ben yatıyorum. İyi geceler. Ne diyor çocuk anneye babaya? Anneciğim, babacığım ben yatıyorum. İyi geceler. O zaman çocuk ne diyor? Anne baba iyi geceler Umut. Anne baba da cevap veriyor. Karşılıklı konuşmalar arasında geçen konuşma çizgileri genellikle satır başında ne yapılır? Kullanılır konuşmalarda. Ayfer, yaşasın bu ayakkabı tam bana göreymiş diye bağırdı. Evet, bakalım. Ayfer ile annesi ayakkabı bakmaya gittiler. Annesi, Ayfer bak bu ayakkabı nasıl? Ayfer, yaşasın bu ayakkabı bana göreymiş diye cevap veriyor. İşte anne ile kızının arasındaki karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi, yani uzun çizgi dediğimiz çizgiyi kullanıyoruz. Öğretmen Arkın'ı sınıf kurallarına uyulmasın diye uyardı. Öğretmenle Arkın arasındaki konuşmalar anlatılıyor. Bakalım. Arkın sınıfta söz hakkı olmadan konuşuyordu. Öğretmen iki nokta üst üste Arkın sınıf kurallarına uymalısın. Ünlem işareti. Arkın isim olduğu için özel isim, isimden sonra virgül kullanmış. Burada da konuşma çizgisini kullanmış. Doktor hastasına nereniz ağrıyor diye sorunca hastası öksürürken sırtım ağrıyor diye cevap vermiş. Evet.
Doktora gidiyor ve doktorla karşılıklı konuşuyorlar. Hasta adam uzanır. Doktor, nereniz ağrıyor? Hasta, öksürürken sırtım ağrıyor diye cevap verir. Burada da konuşma hastayla doktor arasındaki konuşma çizgilerini anlatıyor. Evet. Başka bir noktalama işaretimiz tırnak işareti. Yani parantez, ayraç işareti olarak da kullanılır. Bakın şunda tırnak işareti, tırnağa benzer. Elimizin şurası tırnak. Onun için o isim verilmiş. Başka bir yazıdan veya kimseye ait, yani herhangi birine ait, söyleyeni belli olan bir kişiye ait bir sözse bu tırnak işareti içerisine alınır. Alıntı olan sözlerin başına ve sonuna konur. Noktalama, buna da biz ne diyoruz? Tırnak işareti diyoruz. Cümle içinde geçen bir sözü metin dışı tutmak için o sözün başına ve sonuna getirilen yay ve köşeli biçimdeki işarete parantez ya da ayraç işareti denir. Parantez işareti bu şekilde gösterilir. Evet. Annesi nereden kaldın diye kızdı. Bakalım. Kardeşim kuşumuza maviş diye sesleniyor. Bakın maviş. Evet. Fen dersinde maddeyi tanımlayalım. Bunu da içine alması gerekir. Evet. Madde tanıyalım. Şunu bir kapatalım. Ömer Seyfettin Kaşağı kitabın adı. Evet. Küçük boncuk balon istiyorum diye bağırdı çocuk. Balon. Küçük çocuk balon istiyorum. Evet. Teyzem sabah erken kalkacağım. Erken kalkacağım dedi. Sabah erken kalkacağım. Yaşlı kadın yetişin diye bağırıyordu. Kitabımızdaki yazım kuralları konusuna ne yapalım diye anlatmış. Evet çocuklar. Tırnak işaretinde 3 nokta cümle tamamlanmamış, bitmemiş cümlelerin sonuna konur, tamamlanmamış cümlelerin sonuna veya başına yan yana konulan noktalama işaretlerine 3 nokta diyoruz. Ünlem veya soru işaretinden sonra 3 nokta yerine 2 nokta konulması yeterlidir. Eğer ünlem varsa, soru işareti varsa 3 nokta yerine, yani soru işareti koyup 2 nokta ne yaparsın? Soru işaretinin altında nokta var. Ünlemin de altında 2 nokta var. Öyleyse ondan sonra 2 nokta ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada son buldu. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.